Bugün bakap için toplandık. Ancak şunu söyleyebilirim. Ankara'da dört milyon iki yüz bin seçmen var şu anda. E, ne kadar oy kullanır bilmiyorum ama ben hepsinin oyuna talibim. Yani parti ayırt etmeksizin, bölge ayırt etmeksizin. Nasıl her zaman e, bizim söylemimiz şu olmuştur. E, seçildikten sonra herkese eşit bir şekilde kimseye ayırmadan hizmet edeceksiniz. Bu şekilde de dört, yani beş yıla yakındır hizmet ettiğimizi düşünüyoruz. iki bin on dokuz yılında seçime girerken vaatlerle girdik ama şu anda yeni seçime girerken yaptığımız icraatlerle gireceğiz. Belediyeciliğe farklı bir bakış getirdiğimizi düşünüyoruz. Ankara halkının önüne çıkıp yaptığımız hizmetleri beğeniyorsunuz, bize oy verin diyeceğiz ama bunu da yaparken şu seçmen bu seçmen diye ayırmadan dört milyon iki yüz bin nasıl kimseyi ayırmadan hizmet ettiyse kimse ayırmadan hepsinden oy istiyoruz. Onun haricinde başka bir yorum yoktur.
Anomaliden dolayı don vurdu. Aldığımız tedbirlerle meyvelerin bir kısmını kurtarmış olduk. Şu anda önünden geçeceğimiz sol tarafta gördüğünüz hangarlarımız. Biraz sonra ayçiçek hasadı ve mısır, sılajı, mısır hasadını göreceksiniz. Kendi ekipmanımızla bakın, sılajlarımızı kendimiz burada hazırlıyoruz. Ve küçük aile işletmelerinin, hayvancılıkla uğraşan işletmeleri ücretsiz olarak dağıtıp buradan silajları e, rekreatif alanlara, vatandaşın bulunduğu alanlara gelmesini engelliyoruz. Yukarıda gördüğünüz kısma at çiftliğimizi yapıyoruz. Gördüğünüz lavantalarımız birinci parselimiz burası. Hemen onun üstünde Türkiye'nin en fazla e, tekli ve alırız ve maserasyonla koyacağımız yağları elde edeceğiz. Yani e, yağını kendimiz üretiyoruz, tekli bitkiyi kendimiz üretiyoruz ve buradan da katma değerli ediyor. Burada da görebilecek vatandaşlarımız cumartesi günü yer yaptı. Özür dilerim, son taraf bizim için çok önemli bir çalışma yapıyoruz. Burası yağmur suyu hasat göletimiz. Biraz önce bahsetmiştim, toprak ve su kaynakları ile ilgili yoğun çalışıyoruz diye. Burada da su hasadı tekniklerimiz var. Bunlar bakan bir bölüm. Özel bir alan yapacağız. Bu alanda hocalarımız eşliğinde Ankaralı kim isterse gelip yoga ve meditasyonu burada yapacağız.
Bu yollar gördüğünüz gibi toprak yol. Sıkıştırılmış topraktır yollar. Yani asfalt olması gibi ya.
Asfalt kullanmadık. İç alanda asfalt kullanmadan gidiyoruz.
Ee,
Kuşların göç yolu üzerinde bu yapmış olduğumuz bitkilendirme ile tekrar kuşların önünde de bir ekolojik göletimiz var.
Cumartesi yetişeceğiz inşallah.
İçerisinde koyu balıklarımız, lüferlerimiz var. Burası şahit parsel oluyor. Çiftçi bir şeyle karşılaşırsa sorunla buradan bakıyor. on yedi ilçeden top, on yedi ilden topladığımız yerel tohum çeşitlerini buraya ektik. Ata tohum bir halı sahamız var. Açılış günü spor kulüplerimiz burada gösteri maçları da yapacaklar. İnsanların çıkıp fotoğraf çektirecekleri alan oluşturuyoruz. Arazimiz aşağıya kadar devam ediyor. Aşağısı Gölbaşı.
Kaan'ım sen de beni çek o zaman. Hem yakın.
Teşekkürler. Buyursunlar. Teşekkürler.
Bir de beni çek.
Ankara'nın tarım ürünlerindeki artışla ilgili bir veri var mı?